Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Satranç Kapısı kanalımızda Albert Einstein'ın kayıtlara geçmiş tek maçını inceleyeceğiz ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, beyazlar Albert Einstein, siyahlar Oppenheimer. Oppenheimer da ünlü bir fizik, yani o da fizikçi arkadaşlar, ünlü fizikçi. Ve Albert Einstein E4 hamlesi E5, at F3, at C6, fil B5, A6 sürüşü, fil A4, B5 ve fil B3 ve o çaprazda durmasından korkuyor Albert Einstein. At F6, kısa rok arkadaşlar. At çarpı E4, kale E1. Bakın arkadaşlar, kale E1 hamlesiyle hem ata hem piyona hem de çaktırmadan şaha bakıyor gördüğünüz gibi. Burada D5 sürüşü, A4, ben burayı patlatacağım diyor. B4 sürüşü arkadaşlar, kötü bir hamle. Neden diyeceksiniz? Çünkü bakın C4 karesi biraz daha zayıflamış oldu B4 sürüşüne karşı. D3 sürüşü arkadaşlar, atını kovuyor. At C5 arkadaşlar, bu aslında bu fili almalı çünkü bu yani İtalyan fili, bu çok değerli bir fil. At çarpı E5 arkadaşlar. Burada arkadaşlar at çarpı C4'e karşı mesela at çarpı C4 alsa, at çarpı E5 alsa mesela arkadaşlar. Burada kale çarpı E5 diye bir hamle var. Burada fil E6 ya da arkadaşlar fil çarpı D5 alınabilir. Buradan yani bunu alamaz. Zaten fille fil alamaz. Vezir alırsa kale alınır gördüğünüz gibi. Ondan dolayı çok karmaşık bir konuma giriyor. Bundan dolayı at E'yi de oynamış Oppenheimer. Vezir F3 arkadaşlar, hem şu D5 karesine hem de oradan çaktırmadan F7 karesine bakıyor. F6 sürüş arkadaşlar çok kötü bir hamle. Neden diyeceksiniz? Tabi o zamanlar böyle şeyler olmayabilir ama arkadaşlar F'deki piyonları gerçekten dokunmamak gerekiyor. Çünkü bakın şimdi bakın gördüğünüz gibi buradaki çaprazı açtı ve burada tabii ki Albert Einstein durmuş mu? Durmamış. Vezir E5 şah çekmiş. Şimdi yani mesela G6 sürmüş arkadaşlar. Mesela at G6 kapatsaydı yani çift soru gibi bir şey, yani çift soru kötü hamle demek arkadaşlar. At çarpı G6 alırdık. Zaten gördüğünüz gibi buradan kaleyi açarak şah çektik. Şah F7'ye mesela at çarpı E8 alırdık. Arkadaşlar at E5 de şah çekebilirdik. Sonra şah E7, aşağı 7, vezir F7 şah çekerdik. Şah D6 çekerdik. Şah D6 kaçardı. Vezir çarpı D5, şah 7'ye at C6 çok güzel bir mat olurdu arkadaşlar. Ama tabii ki öyle oynamıyor. G6 oynuyor. G6'ya karşılık da lütfen arkadaşlar videoyu durdurup düşünün. Burada arkadaşlar Albert Einstein at çarpı G6 alıyor ve gördüğünüz gibi piyonun altında kale arkada düşüyor. Mecburen H çarpı G6, yani mecbur değil de H çarpı G6'ya vezir çarpı 8 kaleye aldı.
At çarpı B3, artık şu filden kurtulun diyor ama aslında bunu 14. hamlesinde yapmasına gerek yok. Daha önce yapması gerekiyordu. Yani gecikti. C çarpı B3, Vezir D6 arkadaşlar. Vezir D6 da çok kötü hamle. Neden? Çünkü bakın şimdi burada arkadaşlar çok güzel bir hamle var. Lütfen videoyu durdurup düşünün. Arkadaşlar burada fil E6 gibi çok güzel bir hamle var. Bakın fil alamıyor, açmazdı çünkü. Buna karşılık şah D7 oynuyor. Fil çarpı F8 arkadaşlar. Fil B7 orada kalede arkadaşlar. Ve vezir G7 arkadaşlar ve gördüğünüz gibi neden vezir E7 oynadık? Bakın hem kale hem fil hem vezirle oraya bakıyoruz. Ata bakıyoruz. Kale E8 arkadaşlar tutmaya çalışmış. At D2 arkadaşlar, bakın burada şey yapmış, çıkmış atını arkadaşlar. Arkadaşlar ses için özür dilerim. Orada bir şeyler yapıyorlar da. Yani mehteren çalıyor arkadaşlar. A5 sürüşü. A5'i anlamadım. Galiba fil A alttan çıkmaya çalışıyor. Burada arkadaşlar C5 sürüşü ilk de. Kale AD1 A5 sürüşü. Lütfen burada videoyu durdurup düşünün. Burada at C4 oynuyor ve bakın burada D çarpı C4 arkadaşlar. D çarpı C4. Vezir çarpı D1. Kale çarpı D1. Şah C8. Fil çarpı 7 arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip beğenirseniz sevinirim. Hepinize görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.